Dur Cemre, oraya ısırmam ben.
Ne o?
Kapak.
Ver onu. Ben yapayım.
Bastır şunu. Şu yüksek yüksek olanı bastır. Bastır yüksek. Yerini. Bastır bastır. Bastır. Bak. Bak geldin mi?
Olmadı yapamadım sevemedim özledim seninle sen.
Merhaba Yılmaz Bey, sizi tanıyabilir miyim?
Dur Cemre, sen orada otur.
Ben Yılmaz kardeş.
Sen orada otur.
46 yaşındayım.
Beraber ısınmayız.
Apartman görevlisiyim.
Orada otur baba, orada seni çeksin.
Boş vakitlerimde
Değil mi? Ne? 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 Ne?
Eyüp başla.
Baba aşağıda ya.
Ben de basayım. Ben de basayım.
Bir bak. Getir parmağını. Dur. Dur. Zali zali ay ben. Dur Cemre. Bir. Öyle dur kapat. Nereye?
Bir. Ama seni
Bir adım at, ben sana freni patlamış kamyon gibi gelmese.
Hadi baba resmimizi çek. İleri itme beni sakın.
Ben burada kalayım. Ver ama.
Cemre ben gelmiyorum.
Şey yapamaz. Almanya'da yaşıyor, hiçbir şey yapamaz.
Diğer Gitme beni.
Hiçbir şey, hiçbir şey.
Almanya tehdit edebilir mi Trump?
Gider.
Ben de basayım.
Kimse sikine takmıyor. Hiç kimse.
Peki Almanya'da ekonomisi etkileniyor mu?
Baba şurayı bastır. Şurayı bastır. Bastır baba şurayı.
Yok mu?
Yok, çöpler yiyor, kimse toplamıyor. Parası yok.
Gördün mü?
Ben de basayım.
Cemre de yapsın bir. Cemre de yapsın Eyüp bir kere.
Hadi bas.
Elime bak.
Eyüp eline ver bir tane ya.
Kimin? Türk'ün.
Mercedes?
Türk'ün eline geçti hepsi.
Oğlum bir bıraksana. Bir yapsın ya.
Baba
Bir kere yapsın yapsın geri verecek sana. Oğlum normal versene eline.
Almış mı oluyor?
Baba
Niye atıyorsun? Öyle hainlik olur ama.
BMW hepsi Türk.
Kuşatmışız her yeri.
Şimdi ver Eyüp'e tekrar Cemre.
Müslüman, tabii Müslüman. Ama niye götünden korkuyor ki?
Şimdi ver.
Oradaki Müslümanlar ayakları sana ne yapar ama?
Cemre!